Kadın kooperatifleri kurmuşsunuz burada anladığım kadarıyla. Ne durumda, faal mi?
Evet, kadın kadın Türkiye'nin gücü demek bence. Biz kadının aklına, zekasına, üretkenliğine, ürettiği değerlere çok inanıyoruz.
Gücünün farkına var. Valilik olarak mı destekliyorsunuz kadın kooperatiflerini? Nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Şöyle valiliğin öncülüğünde yine kadınlarımızı üretici hale nasıl getirebiliriz dedik. Tokat çok güzel ürünlerin olduğu bir saklı cennet adeta. Üç tane nehri olan, yedi tane ovası olan çok güzel ürünlerinin olduğu bir ürünlerin yetiştiği, tarımsal ürünlerin yetiştirdiği bir yer.
Şahane.
Ayrıca gıda da biliyorsunuz çok önemli oldu. Stratejik bir sektör oldu. O zaman kadının gücü, Tokat'ın gücü dedik. Nasıl kadının gücü, Türkiye'nin gücü ise kadınlarımıza destek verelim dedik. Sağ olsun Bilim Sanayi Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız, Kalkınma Ajansımız, özel idaremiz destek verdiler. Bayağı bir fon oluşturduk. Her ilçede bir kadın kooperatifi kurduk. İlçelerin adıyla anılıyor. Bunları da Tokat Kadın Kooperatifleri diye örgütledik.